Merhaba, ODTÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü'nde Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümünün koordinatörüyüm. Bölümümüz dünyayı anlamaya, sorgulamaya ve değiştirmeye cesaret eden öğrenciler için var. Dünyada neler olup bitiyor, savaşlar neden çıkıyor, demokrasi neden bazı yerlerde işlerken bazı yerlerde işlemiyor, çevre krizini kim çözecek, uluslararası hukuk gerçekten var mı ve uluslararası mı? Uluslararası firmalar hayatımızın hangi noktasında varlar ve bizleri nasıl kontrol ediyorlar? İşte bu sorularla ilgileniyorsanız doğru yerdesiniz. Biz burada sadece teori öğretmiyoruz, onları hayatın içine de katıyoruz. Akademik bilgiyle birlikte düşünme becerisi, analiz yeteneği ve yazma becerisi geliştiriyoruz. Hatta kimi zaman siyaset felsefesiyle ilgili oyun yazıp sergiliyoruz. Örneğin öğrencilerimiz birer filozof oluyorlar. Üstelik tüm bunları ODTÜ'nün bilimsel gücü ve uluslararası itibarıyla yapıyoruz. Peki neden Kuzey Kıbrıs? Çünkü burası hem tarihsel hem de siyasi olarak inanılmaz zengin bir coğrafya. Çatışmalar, müzakereler, çözüm süreçleri hepsi yanı başımızda. Uluslararası ilişkilerin tam içindeyiz. Bir yandan Akdeniz'in doğal güzellikleriyle iç içesiniz, diğer yandan uluslararası ilişkileri yerinde gözlemleme fırsatına sahipsiniz. Burada öğrendiğiniz şeyleri kampüs dışında gerçek hayatta test etme şansınız var. Ayrıca yan dal yapabilirsiniz, değişim programlarıyla yurt dışında okuyabilirsiniz. Kulüpler, konferanslar, simülasyonlar ve bolca tartışma ortamı sizleri bekliyor. Mezunlarımız dünyanın dört bir yanında yüksek lisans yapıyor, uluslararası kurumlarda çalışıyor, diplomat, gazeteci veya akademisyen oluyorlar. Yani bu bölüm sadece ders aldığınız değil, geleceğinizi şekillendirdiğiniz bir alan. Eğer dünyaya açık, meraklı, düşünen, sorgulayan ve değiştirmek isteyen biriysen, ODTÜ Kuzey Kıbrıs Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü seni bekliyor.